Köpeklerde özellikle bebeklik dönemi, çocukluk dönemi ve erken ergenlik döneminde aşırı seremonik durumlarda, heyecanlandıklarında ya da fiziksel anlamlarda onlara dokunmaya çalıştığınız zamanlarda çiş kaçırma, itaat işemesi, çekiniklik işemesi ya da orijinal ismiyle submisiv ürinasyon olarak adlandırılır. Aslında bu davranış bebeklik döneminde annenin yavruya çiş yaptırmak için yönelim ve temasıyla kurgulanır ve size karşı yapılan bu çiş kaçırmada bu olgunun bir projeksiyonudur. Bunun haricinde de özellikle köpek bir şeyden korktu ya da çekindiyse de çiş kaçırabilir. Bu da genellikle çekiniklik işemesi olarak adlandırılır. Bu tip durumlarda seremoniyi kesmek, göz kontağından kaçınmak, ses ve fiziksel ani hareketlerden kaçırmak zaman içerisinde köpeğin bu davranıştan uzaklaşmasına sebep olacaktır.